İyi ki varsın, iyi ki doğdun Hatice. Doğum günün kutlu olsun Hatice. Yeni yaşın mutlu. Yeni yaşın mutlu olsun Hatice. Bir dilek tut, gerçek olsun Hatice. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Hatice.
Obenimşarkım.com.
Bugün senin doğum
Evet, sevgili Hatice Hanım, böyle güzel bir günde bizi buluşturduğunuz için size teşekkür ediyorum. Doğum gününüz vesilesiyle bir araya gelmiş olduk. Şimdi organizasyonun baş tacı, sevgili Bosporus Organization ekibi, sevgili İbrahim Bey, güzel kızlarımız ve Melisa'cığım sizin için uğraştı. Bu organizasyonda büyük emekleri var. Emeğinize sağlık.
Ben dediği rüzgar gibi hasret olmasın. Bir tek cana can katanım sevda olmasın. Sevda olmasın. Bir tek cana can katanım sevda olmasın. Açar, altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle canım ömrün uzun olsun.
O benim şarkım.
Doğum günün.